Efendim Candan Erçetin'in cevabını izledik. Hafta içinde oturduk. Sevgili Ulu'yla beraber ne cevap veririz diye düşündük. Canı da acısını istemiyorum. Sevdiğim de bir insan. Hoş da değil. Ama e, stüdyoma haciz getirdiği için, hele benden habersiz haciz getirdiği için tabii biraz canımız yandı. Hep beraber cevabını verdik. Buyurun. Candan izliyorsan bu da benim sana cevabım. Ben kanalda yok iken mekanımı basmışsın. Koca Candan Erçetin bir çocukluk yapmışsın. Kabul bu kapak oldu. İlla ki atlatırım. Haftaya sen ne yapacaksın? Ben onu da yazarım. Sen hacizine bile süslenip geliyorsun. Ben seni tanıyorsam benden hoşlanıyorsun. Popüler bir şovmenim, benim için fark etmez. Seni ben affetsem de Türk toplumu affetmez. Çek! O eşyalar gelecek. Tek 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 yerleştirilecek. Kırık çizik istemem, asansörde kullanılmayacak. Brad Pitt denen cücek sanki sana yardım edecek. Halay başı dursana, parça bitti baksana. Hey! Pıstıkı çık çık. Ah, hadi bana eyvallah. Haftaya ne yapacaksın? Haftaya ne yapacaksın? Çok merak ediyorum. Nasıl olmuş? Uluğumun da ellerine sağlık. Sağ olasın.